Merhaba dostlarım, Ağır Mimar bölümüne hoş geldiniz. iki bin on beşe veda etmeden önce bir hazırlık ve de teşekkür videosu çekmek istedim. Hazırlık kısmından bahsetmek gerekirse, e, gördüğünüz gibi ben hazırım. Konsept hazır, kukuleta hazır. Zaten kukuleta vazgeçilmesi olayın. Kulakları da böyle dışarı çıkarınca elf gibi görünüyorsun. Güzel oluyor. Ağır Mimar'ın yeni yıl hazırlığı şu şekilde olacak. Yeni yıldan bir gün önce, yani otuz Aralık Salı günü yılın son videosunu koyacağım. Bu videonun içeriğini de siz hazırlayacaksınız. Sizden istediğim bu videonun altına veya kanalın Twitter sayfasına bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz bir challenge'ı, yani iddiayı, çirkinleşmek yasak. Ayrıca de ikinci olarak yeni yıldan dilediğiniz şeyi yazmanız. Yani örneğin birincisi yapabileceğin en çirkin suratı yap. İkincisi de dünya barışı. Doğru, imkansız istememek lazım. Teşekkür kısmına ise gelirsek kanalım yani Ağır Mimar Şubat iki bin on dörtte kuruldu. Kurulduğu zaman bir oyun kanalıydı ve oyunlar oynayıp bunları bölümler halinde yayınlamaya çalışıyordum. Ama bunun olmayacağının ve bundan artık zevk almadığımın farkına vardım. Sonrasında ilk bu tarz videolara geçtiğim zaman, e, aldığım karşılığın ve gerçekten verdiğim emeğin benim üzerimde yarattığı iyi hissiyatın ne kadar güzel bir şey olduğunun farkına vardım. Ve oyun videosu çektiğim sekiz ay boyunca kazandığım abone sayısı yüz iki yüz iken bu tarz hoşuma giden videoları çekmeye başladığım andan itibaren, yani dört ayda sekiz bin sekiz yüz kişi olduk. Bunun bende yarattığı mutluluğu gerçekten size anlatmak çok zor ama hepinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yanımda olduğunuz, bana danıştığınız her soru için, bana verdiğiniz her tavsiye için, her teşekkür ettiğiniz an için çok teşekkür ederim. Yani ne diyebilirim ki? İyi ki varsınız. Bundan ileriki yıllarda da hep yanımda olmanız dileğiyle dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.